Evet, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin de özellikle kırsal hizmetler konusunda yaptığı açıklamalar sürüyor sevgili seyirciler. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada Başkan Memduh Büyükkılıç liderliğinde Kayseri'de Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı tarafından 16 ilçeye toplam 95 milyon 806 bin TL yatırım yapıldığı açıklandı. Büyükkılıç'ın göreve geldiği günden bugüne de önemli hizmetlerin ilçelere yapıldığını ve önemli de çalışmaların ardından da kırsalın kalkındırılmasına yönelik de önemli aşama kaydedildiği ifade edildi. Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Müdürlüğü öncülüğünde, sevgili Daire Başkanlığı öncülüğünde ilçelere 96 milyon TL yatırım yapıldığını da Büyükşehir Belediyesi açıkladı sevgili seyirciler.
Biz buradan daha çok gidiyor. Mezarlıklar falan hep yapıldı başkanım. Köy tamam bitmek üzere.
Sarızımızın en önemli merkezlerinden biri Çörekdere mahallemizdeyiz.